Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. sekiz Temmuz Şok Market kataloğunu hep birlikte inceliyoruz. İkili fırsat paketi Vernel'den geliyor. bin dört yüz kırk mililitrelik iki tane Vernel yirmi altı doksan beş. Çaykur Altınbaş beş yüz gramlık çay yirmi doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde üç kilogramlık Persil toz deterjan yirmi üç doksan yerine on altı lira. Mis'ten üç yüz yirmi gramlık dilimli çedar peyniri on beş elli. Lio kuru sele zeytin var arkadaşlar. beş yüz gramlık kavanozda on beş doksan. Bingo oksijenli çamaşır suyu artı oksijenli sprey avantaj paketi var on üç doksan beş. Teno'dan on ikili kağıt havlu on yedi doksan beş. İncili taşlı toka çeşitleri geliyor beş doksan beş. Ladiva güzellik sabunu çeşitleri var yüz yirmi gramlık dört doksan beş. Teno'dan otuz ikili tuvalet kağıdı yirmi sekiz kırk beş. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu beş yüz mililitrelik sekiz on. Kartdor klasik dondurma çeşitleri on yedi elli, ikinci ürün on iki yirmi beş. Colgate üçlü etki diş macunu var altı otuz. Orkid Ultra Extra süper fırsat paketleri var arkadaşlar. Normal kırk altılı ya da gece otuz ikili her biri on altı doksan beş. Colgate üçlü etki diş fırçası iki artı bir üçlü paket on üç otuz. Algida Maraş usulü dondurma var on beş lira, ikinci ürün on elli. Sleepy Sensitive ıslak havlu doksanlı paket beş doksan beş. Sleepy üçlü jumbo bebek bezi yetmiş dört doksan. Deren'den bir litrelik Ice Tea var. Mango karpuz seçenekleriyle iki yirmi beş. Kartdor Selection on sekiz elli, ikinci ürün on iki doksan beş. Çipo mısır ve pirinç patlağı üç kırk beş. Kartdor'dan çikolatalı vişneli dondurma on sekiz elli, ikinci ürün on iki doksan beş. Maraş usulü dondurma klasik beş yüz mililitrelik on dört lira, ikinci ürün dokuz seksen. sekiz Temmuz Şok Market temizlik ve gıda ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.